Türkiye, e, volkanik ve tektonik açıdan oldukça aktif bir ülke. E, bu açıdan bakıldığı zaman da gerek tektonizmanın göstergelerini gerekse volkanik oluşumları çok fazla görüyoruz. Yine bölgemize baktığımız zaman Doğu Anadolu bölgesi e, ülkemizin en e, yaygın volkanik ürünlerine sahip olan bölgelerin başında geliyor. Kağızman'ın Karagüney köyü yakınlarında tespit edilen bazalt sütunları da işte Türkiye'nin bu volkanik özelliğinin bir göstergesi niteliğinde aslında. Bu bazalt sütunları ilk kez iki bin yirmi yılında bir yüksek lisans tez çalışması kapsamında yürütülen saha çalışmalarında tespit edilmiş olup zamanla daha detaylı çalışmalarla birlikte farklı bilimsel yayınlara konu oldu ve böylece ilk kez literatüre kazandırılmış oldu. Gerek bu sütunlar gerekse Türkiye'deki ve dünyadaki sınırlı örnekleri oldukça önem arz ediyor. Çünkü bunlar çok ender oluşumlar ve sınırlı sayıda varlar ve bulundukları yerlerde hakikaten bilimsel ve turistik değer açısından da önemli bir doğal kaynak oluşturuyorlar. Kağızman'daki sütunlara bakacak olursak bu sütunlar aslında Kars Platosu'nun yamaçlarında tespit edilmiş oldukça muntazam, düzgün gelişmiş oluşumlar ve bunların bu alanda bulunması, yerel halk tarafından dahi bilinmeyen bir alanda olması Literatüre ilk kez girmesi açısından önem arz ediyor. Çünkü e, dünyadaki ve Türkiye'deki diğer örnekleri e, bir şekilde statülendirilmiş ve koruma altına alınmış durumda. Bakıldığı zaman Kağızman bazalt sütunlarında şöyle bir e, durum söz konusu. Bu sütunların oluşabilmesi için e, milyonlarca yıl önce ki alanımızdaki saha çalışmalarında yapılan tarihlendirmelerde ortaya çıkan yaş altı ila yedi milyon yıl öncesine dayanıyor. E, bu da jeolojik olarak Geç Miyosen dönemine tekabül ediyor. Bu dönemde altı yedi milyon yıl öncesinde e, çatlaklardan yüzeye çıkan e, son derece akışkan bazaltik karakterdeki lavların çok geniş sahalara yayılmasıyla beraber bazalt sütunları ilk adımda e, oluşumuna başlıyor diyebiliriz. Şöyle ki topografyanın eğimine göre e, uygun alanlarda biriken lavlar lav gölleri oluşturmakta ve bu lav gölleri zamanla alttan ya da üstten soğuyarak veya e, harici bir su kütlesinin etkisinde soğuyarak e, sütunlara sebep olan ilk çatlakları oluşturmakta. Yerel yönetimler tarafından e, tarafımızca haberdar edilmelerinin ardından aslında koruma e, statüsünün verilmesiyle alakalı ilk adımlar atılmış oldu. Erzurum Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü bu alanda araştırma yaparak e, bizimle birlikte sahaya gelerek e, çeşitli bilgiler aldılar ve incelemelerde bulundular. Şu anda e, bir doğa, doğal miras statüsü verilmesi için çalışmaları, incelemeleri devam ediyor. Zaten bazaltlara da baktığımız zaman görsellerinden göreceğiz ki yaklaşık olarak yirmi metreye varan büyüklükleri, yani boyutları, seksen ila yüz metre eninde çapları, yine mesafe olarak geniş bir alana yayılmış olmaları, yaklaşık dört yüz elli beş yüz metrelik bir mesafede dizilim göstermeleri oldukça gösterişli, oldukça muntazam bir yapı sergiliyor. Bu nedenle de bu alana giden insanların da bunun bilincinde olmaları ve gerekli adımları ona göre atmaları gerekiyor. Örneğin bu alan ulaşım açısından kolay bir yerde değil, ana yol güzergahlarında değil, bilinçli turistlerin yine ekoturizm açısından doğayla iç içe, doğayı koruyan, doğayı seven, oradaki değerlere saygı gösteren Turistlerle birlikte e, ekoturistlerin özellikle ilgisini çekecek, e, yine e, yerel halka katkıda bulunacak, bilimsel literatürde önemli bir yer edinecek bir potansiyele sahip buradaki sütunlar. Aynı zamanda e, buradaki e, sütunların e, turizme açın, açılması ve Kağızman'a kazandırılması e, bir e, doğal değer olarak büyük bir e, önem arz edecek düşüncesindeyiz.
iki bin yirmi yılında yüksek lisans tezi kapsamında yaptığımız saha çalışmalarında e, burayı e, keşfettik ama şöyle bir durum söz konusuydu. O dönem hem pandemi yasakları vardı, bir de özel güvenlik bölgesi olduğu için buraya rahat bir şekilde, yani olağan bir şekilde gelmek e, imkansız olduğu için biz de çoban sürülerine e, katılarak gizliden gelip burayı öyle görmüştük. E, amacımız sadece böyle yüksek yerlerde nehir vadisini ve birkaç önemli yeri e, resmetmekti ama gelip burayı da görünce ayrıca tabii sevindik. Hemen bununla ilgili gerekli olan çalışmalar, altyapıları hazırladık. iki bin yirmi bir yılında Avşin-Aras Kağızman Bazalt sütunlarını yüksek lisans tezimizde ve hemen devamında gelen çalışmalarımızda literatüre kazandırdık. Bu bazalt sütunlardan önceki çalışmalarda kullanıp kullanılmadığını ve literatürde olup olmadığına detaylıca baktık. Daha önceki herhangi bir çalışmada kullanılmadığı için biz bunlara bir isim verme gerekliliği hissettik. Avşin danışmanımın soyadı, Aras benim soyadım. Aynı zamanda Aras Nehri'nin, Aras Nehri'nden de esinlenerek Avşin-Aras Bazalt Sütunları ve Kağızman ilçesinin ismini koyduk. Avşin-Aras Kağızman Bazalt Sütunları olarak literatüre koyduk.